Tolga Turan, heykeltıraş, Marmara Üniversitesi Heykel, sonrasında Yeditepe Üniversitesi Plastik Sanatlar Bölümü Yüksek Lisans mezunuyum. Heykellerimi genelde bükme tekniğiyle ve telle yapmaktayım. Dökümle de heykellerim var. Bronz, pirinç döküm, polyester ve bakır bükme tekniğiyle de meydana getirdiğim figür soyutlamaları ve soyut figür heykellerim bulunmakta. Telle çalışmalarıma genelde devam etmekteyim. Çeşitli incelikte ve kalınlıkta telleri bükme tekniğiyle birbirlerine birleştirerek, bükerek, ekleyerek daha doğrusu figür soyutlamaları meydana getirmekteyim. İyilik İçin Sanat Derneği ve Ege Yapı İşbirliği ile Atölye Cer projesinde yer almaktayım. Artist in Residency programını çoktan geçmiş olan bu proje çeşitli sergi imkanları sunarak bizlere işlerimizde ilerleme fırsatı vermiştir. Çalışmalarımız devam etmekte. Birçok sergiye katılmaktayız hali hazırda. Daha önce de katıldığım karma sergiler yurt içi ve yurt dışı yine aynı teknik ve aynı şekilde heykellerimle birlikte devam etmekteydi.